Akılla ilgili şeyler irade içinde lazım. Bu akıl içinde, bilinç içinde, hepsi için olan ortak bir özellik. Şimdi biz bunların birçok şeyin farkına varmıyoruz. Biz o kadar içkin ki aslında çok olağanüstü. Ben bu programı yaparken erdem hakkında düşünüyorum. Herhangi bir insan en basit akıl yürütmesinde bile bir şey hakkında düşünür. Veya bir şeye zihnen yönelir. Seyircilerimiz bizi inşallah seyretmeyi bırakmamışlardır.
Evet.
Seyrediyorlar şu anda. Televizyona hakkında düşünüyorlar. Bizim hakkımızda düşünüyorlar. Elma yerken elmanın hakkında düşünürüz. Çay içerken çay hakkında. Yani biz bir şeyi görmek, etmek, yani en basit akıl yürütme. En basit bir şey hakkında diyelim yönelme, tercih yapma. Bunların hepsinde bir zihnimizdeki hakkındalık özelliği vardır.
Tamam.
Ama dikkat edelim, evrendeki zihin dışında geri kalan hiçbir şeyde hakkındalık özelliği yoktur. Bir proton bir proton hakkında değildir. Fizikteki maddeler. Biyolojideki maddelere gelsen diyelim ki böbrek üstü bezimizden diyelim bir tane hormon salgılanır. O hormon vücudun diyelim geri kalanda bir şey yapacaktır. Ama böbrek üstü bezi falanca yerde <clears throat> hakkında düşünüp o hormonu salgılamaz. Biyolojinin anlattığına göre bu bir mekanik süreçle gerçekleşir. Evreni ne kadar incelersek inceleyelim, bize fiziğin, biyolojinin, kimyanın tarif ettiği maddelerin hepsi mekanik işler. Hiçbir yerde bir hakkındalığa benzer bir şey yoktur. O yönelmişlik yoktur. Burada o zaman soru şu, tamamen bizim materyalizmin anlattığı maddeden nasıl oluyor da zihnin hakkındalık özelliği çıkıyor? Ama
Biz bir şeyin hakkında nasıl oluyor da düşünüyoruz. Akıl yürütüyoruz.
teizm açısından olay basit. Zaten zihin, Allah'ın zihni. Çünkü Allah hay olduğu için İslami terminolojiyle söylersek.
Evet.
Ona yani biraz felsefi terminolojiyle zihin demek sorun değil, pek İslami terminolojiyle kullanılan bir şey olmasa, ama Allah hay olduğu için, yani bilinçli bir varlık olduğu için Allah zaten evren hakkında düşünüyor. Yaratmadan önce, yarattıktan sonra her an. O bir şey, yani hakkındalık, bir zihnin bir şey hakkında düşünmesi evren var olmadan önce olan özellik akıl gibi. O yüzden teizm açısından hakkındalık özelliğini tarif etmekte de ciddi bir sıkıntı yok. Veya başka bir özelliği tarif edin. Bu da hakkındalıkla çok iç içe. Mesela gayesellik özelliğin hakkındalıkla iç içe. Biz mesela zihinler, diyelim ki buraya demin hanım geldi sağ olsun bize güzel çay koydu. Biz çay içeceğiz diye çay bize koyma gayesiyle çayı kaynattı. Buraya getirdi, bardağımıza koydu.
Evet.
Bize çay sunmak, ikram etmek gayesiyle çayı hazırladı. Biz buraya bu programı da konuşmak gayesiyle geldik. Seyircilerimize bir şey iletmek gayesiyle. Yani biz baktığımızda günlük davranışlarımızda bir gayemiz olur. O gayeye doğru yürürüz. Mesela evden yola çıkarız, ayak adımları atarız, arabanın kapısını açarız, otururuz. Buraya gelir sandalye otururuz. Aslında baştan buraya oturma gayemiz öncedir. Sonra nedenleri o gayeye doğru işletiriz. Fakat fiziğin tarif ettiği maddede hep Gaye olmadan mekanik işleyiş vardır. Önce nedenler olur, sonra sonuç olur. Önce nedenler olur, sonra sonuç olur. Şimdi gayesel eylemimizde biz sonucu göre düşünüp de nedenleri ona göre işletiriz.
Bir hedefe doğru ilerliyor.
Sonuç bizde önce zihnimizde vardır, nedendir.
Evet.
Zaten bilimsel devrimdeki onlar da evrenin Allah'ın gayeleriyle oluştuğunu düşünüyorlardı ama fiziğin içinden gayesel sebeplerin atılması gerektiğini düşünüp Descartes, Kepler, Galile ve özellikle de Newton gayesel nedenlerin fizikten atılması gerektiğini düşündü ve atmaya da muvaffak oldular 17. yüzyılda. Sonra fiziğin içinde aşağı yukarı hiç gayesel nedenler kullanılmadı. Hep mekanik işleyiş var. Ama kimya ile biyoloji de özünde böyle. Şimdi şunu düşüneceğiz. Tamamen maddi yapının o zaman özü bizim gördüğümüz kadarıyla mekanik işliyor. Hani bu gayesellik olmadığı gibi gayeselliğe geçiş nasıl oluyor zihne?
Evet.
Yani çünkü baktığımız zaman gayesellik mekanik işleyişten kökten farklı, tamamen farklı bir şey zihinde. Yani bir derece farkı da değil bu.
Evet.
Analizimize göre. Bir mahiyet farkı. Dediğim gibi teizm yani hakkındalık. Bir şey hakkında düşünmek Allah'ın baştan sahip olduğu özellik olduğu için zaten biz Allah'ın gayeleri sonucu burada olduğumuz için
Teizm açısından bir problem yok.
teizm açısından baştan zaten var olan özellik gaye. Aynı şeyi irade için de söylüyor. Zaten irade de ancak gayesel eylemde bulunabilirseniz irade var.
Tabii. Siz belli bir gaye için bir seçim yapıyorsunuz.
Tabii. O yüzden de ki mesela materyalizmin en büyük sorunlarından bir günümüzde felsefede birçok kimse farkında değil. İnsanın iradesini nasıl açıklayacaklar? Çünkü maddi evrenle başlıyorsunuz, ediyorsunuz. İnsan zihni falan hepsini maddeyle açıklıyorsunuz. O zaman biz herhangi bir eylemi aslında iradeyle yapmamışız gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Fakat bunu da kabul ettiğinizde en büyük saçmalıklar ortaya çıkıyor. Çünkü eğer ki biz iradeyle belli eylemde bulunmuyorsak o zaman okulda öğrendiklerimizin hiçbir bizim davranışımıza etki olmaması lazım.
Evet.
Çünkü biz iradeyle bir şey seçtik değil mi? Bilgiyle de hareket etmemiz ancak iradeyle.
Hatta okula gitmemizin de tesadüfen olması <laughs> lazım bu durum.
Tabii, hayır, tabii yani aslında biz okulda bir şey öğrenmemiz mesela herhangi bir mühendisin onun diyelim ki bir cep telefonunu yapmasında sebep değil.
Evet.
Çünkü iradeyi bir kere atarsanız insandan bu şekilde uç özellikle ve birçok materyalist ateist felsefeci iradeyi işte atacak noktaya gelmişlerdir bununla ilgili materyalizmle ilgili soruna.
Her şey saçma oluyor.
Ama iradeyi ortaya atınca da adama sorarlar neyle attın? Çünkü iradeyi ben kabul etmiyorum yani herhangi bir cümlede bir iddiada bulunmak bile iradeyi bir kenara bıraktığınızda mantıksız.
O da bir iradi davranış olduğu yaptığınızı gösterir.
Tabii çünkü herhangi bir cümlenin, her cümlemizin biz iradeyle söylendiğini düşünüyoruz.
Mesela nefes alıp vermemiz iradeli olduğunu düşünmüyoruz. Ama cümlelerimizin öyle olduğunu düşünüyoruz. Niye? Çünkü irademizin, yani herhangi bir cümlemizin iradeli olmadığını düşünürsek midemizin guruldaması, herhangi bir yerde rüzgar esmesinden o cümlemizin farkı kalmaz. Ben materyalizmi kabul ediyorum da o zaman bir rüzgarın esmesi gibi bir şey olur havada. Yani hiçbir anlam içeriği olmayan bir yapıya geçer o cümle.